Ulan! Nereye kaçıyorsun lan? Şimdi bana bildiğin her şeyi anlatacaksın. Ya da polise gideceğiz. Sen seç. Geç lan içeri. Geç! Oyun oynamıyoruz burada. Konuşacaksın. Burada kimden saklanıyorsun?
Abi kurban olayım. Hasta anam var benim. Karıştırmayın artık beni bu işlere.
Hangi işler lan?
Konuşamam abi. Konuşsam öldürür beni. Bilmiyorsun abi, bilmiyorsun. Yemin olsun öldürür.
Kim öldürür lan? Kim öldürür?
Anne. Kevsa Hanım. Kevsa Hanım yaşatmaz beni.
Benim annem seni niye öldürsün?
Sen tanımıyorsun onu abi.
Annem lan o benim.
Bilmiyorsun abi. Sen anneni tanımıyorsun. Kevsa Cibranoğlu neler yapar bilmiyorsun. Gözünü seveyim abi. Sana söylediklerimi bilmesin. Acımaz bana.
Allah'ın belası Ömer konuşmuş. Oh Celil, ah. Hoş geldin oğlum.
Sen, sen kimsin anne? Sen neyin peşindesin? Senin amacın ne?
Oğlum bir destur. Ne oldu? Kim ne dedi de annene böyle ahiret soruları soruyorsun?
Ya sen nasıl bir insansın? Ha? Hiç mi vicdan yok sende? Anne, sen altınları Bedir'in evine nasıl koydurursun ya? Ha? Nasıl bir oyunun peşindesin sen? Sen bir aileyi darmadağın ettin. Bir kızı, Zülüf'ü perişan ettin. Ne istiyorsun o zavallı insanlardan?
Zavallı insanlar mı? Sen ağzından çıkanı duyuyor musun Kenan? Onlar zavallı filan değil. O Zülüf denen çiyan suyu bulandırıp duruyordu. Suçsuz günahsızlarmış gibi seni ailene karşı dolduruyordu. O kız neredeyse babasının katil olmadığına inandıracaktı seni Kenan.
Kenan oğlum, sen benim kıymetlimsin. Seni kaybetmeye dayanamazdım. O Kasım birdenbire işleri gelişti. Lüks arabalardan inmez oldu. Karının buradan buraya altın. Bunlar tesadüf mü sence? Hı? Ben sadece onların hırsız olduğunu herkesin görmesini istedim. Bunu sağladım.
Ya anne, Bedir'in masum çıkma ihtimali seni neden bu kadar korkutuyor? Ha? Sen benden neler saklıyorsun? Benim bilmediğim başka neler var?
Korkuyorum oğlum. Korkuyorum işte bak korktuğumda başıma geldi. Seni bana düşman ettiler. Özbeöz evladım bana düşman oldu. Kenan'ım, sen benim kıymetlimsin. İlk göz ağrımsın. Ahmet'imin yadigarısın. Ama bak düşmanmışız gibi karşıma geçmiş. Hesap soruyorsun. Ben bunu hak edecek ne yaptım Kenan? Hı? Kenan, altınları benim koyduğumu kavilere söyleme. Anneni ateş atma oğlum. Sen kavilerin hangi kötülüklere kadir olduğunu bilmiyorsun. Beni onların eline düşürme. Durmazlar. Babanı harcadıkları gibi beni de harcarlar oğlum. Aman diyorum.